Siz buraya tesadüfen gelmediniz.
Aslında öyle oldu. Sürekli önünden geçiyordum. Hep aklımdaydı.
Hı hı. Siz buralarda gezecek bir adam değilsiniz.
Beni o kadar iyi mi tanıyorsunuz?
İşimiz bu. Bir şeyleri iyi bilmek.
Sipariş vermeyi, balığınız henüz gelmemiş.
Buranın sahibi müşterilerinden sabır bekler. Çünkü kendisi çok sabırlı bir balıkçıdır.
Yani
Yani bir sürünün peşine takılırsa sürünün en büyük balığını avlamak ister. Diğerlerini ya umursamaz ya da onları izler.
niye izler?
Çünkü sürü onu en büyük balığa götürür.
Anladım. Galiba haklısınız. Buralar pek bana göre yerler değil. Zaten canım da artık hiç balık istemiyor. Rahatsızlık verdim.
Rica ederim.
Belki yine görüşürüz.
Mutlaka.
Balıklar hazır başkanım.